Birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta amacımız elmas bulmak. Bakalım becerebilecek miyiz? Evet, şimdi ben dünya oluşturup geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an dünyamızı oluşturduk. Dünya oluşuyor zaten. Bir de bonus sandığı açık dedim. Şimdi bonus sandığı bakalım. Evet. Orta yaşıyor. Şöyle. Dediğim gibi amacımız elmas bulmak. Bir kere becermiştim. Bu sefer de becereceğim. Arkadaşlar bir yerde maden buldum. Şuradan taş toplayayım da şey yapayım. Taş kılıç falan yapayım. Bana burası uygun değil. Yani burası uygun değil arkadaşlar. Arkadaşlar burası uygun görünmüyor. O yüzden buradan çıkacağım. Burası uygun değil. Bu şimdi benim ikinci kömür bulmam lazım. Odun toplamam lazım. Yer daha buldum. Burada kömür varsa alırım. Tamam, şuradan bir ağaç toplayayım ilk önce arkadaşlar. Burada yerler var arkadaşlar. Buralarda kömür varsa direkt alacağım kömürü. Işık yapacağım. Ondan sonra demire başlayacağım. Bulmaya, demir bulmaya çalışacağım. Yani demir bulsa çok güzel olur. Bir dakika ya, benim üzerimde odun yok mu zaten? Varmış. Yerde belirtmiş. Tamam ya, oldu. Şu kadar da bu odunlardan şu kadar odun çubuk yapayım. Şimdi crafting yapalım. Crafting evet, yaptık craftingimizi. Yanlış yapalım yani. Şimdi bunda taş kılıç önce yapacağım, sonra taş balta yapacağım. Yetiyor değil mi? Evet, yetiyor. Taş kılıcımızı aldık. Ve taş baltamızı yapalım. Şöyle yapalım.
Tamam. Şunu da alalım. Şimdi şuraya Allah. Bismillah. Dur, dur, kaç kaç kaç. Oha, nereye gönder? Oo. Git lan başımdan. Tamam. Burada mı? Oraya girmeyelim arkadaşlar. Biz şuraya girelim. Bakalım burada bir yer var mı? Şurada ışık. Aa, kömür bulduk. Tamam arkadaşlar. Kömür sıkıntımız şu anda bitmiştir. Şuralara ışık koyalım. Burası da maden bile değilmiş. Sadece maden ama çok da büyük değil. Şimdi bu kömürleri topluyorum ben. Bunlardan birkaç tane daha ışık yapacağım. Bir de demir için ısıtacağım. Bir de bize hayvanla yiyecek falan lazım. O yüzden gidip avlanalım. Av yapalım. Buraya daha sonradan geliriz. Tamam, hepsini topladık, gidelim biraz avlanalım. Yani tavuk ve koyun keselim. Ya da yani koyundan et çıkmıyor. Güzel tavuk ve şey bulalım. Koyun, inek. Arardık gideriz şey. Domuz var ya, domuzu keser mi? Yok ya, domuz kesmeyeceğim, bilmiyorum. Altta bu görüyor musunuz arkadaşlar? Altta madenler falan var bayağı. Orada insek çok fazla elmas buluruz. Ama hep burada domuz var ya. Ne yapalım? Domuz bir tane kesmek, bir tane keseyim de çiğ yiyelim. Domuz normal yemem lazım Minecraft'ta. Gerçek hayatta yemeyiz. Minecraft'ta da yemem lazım ama ben yemek zorundayım çünkü başka domuzdan başka hiçbir şey yok. Ha, buldum sonunda. İnek. Şuradaki inekleri toplayalım ve onlardan düşen şeyleri kıyafet yapacağız. Şunlar şöyle. Nereye kaçtın sen şimdi sen? Gel buraya. Nereye? Şimdi çıktım arkadaşlar. Şunları da. Oo, burada bayağı şey var. Tamam, şurada bir tane daha inek vardı, onunla geliyor. Kaçmasın. Lan? Heh.
Biraz daha avlanmamız lazım. Böyle olmaz. Hiçbir şey bulamıyorum ya. Şu kadar şeyleri değil. Neyse şimdi bari inelim şimdi madene. Oradaki madene daha sonra geliriz tekrar avlanmaya. Şu elimdeki şeyleri pişirdiğimizde elma var. Tamam, elma güzelmiş. Şu taraftan mı gelmiştik? Başka madene de. Aa, demir bulduk. Şimdi bu demirlerle kazma ve bunları ısıtmamız lazım bir de. Kazma ve şey yapalım, kılıç yapalım. Şu aşağısında ne var acaba ya? Neyse oraya daha sonra ineriz, hatta şimdiden inelim, daha sonra pişiririz şeyleri. Isıtırız. Ha, şuradan crafting'den şey yapalım. Buradan biraz ışık yapalım. Dur. Ne kadar bırakacağım şeyi yapayım. Şu kadar kömür bıraksam yeter. Şimdi bunlarla da idare edeceğiz maalesef. Şu an girdik madene, çıkmaz sokağa geldik ya. Şurada bir çıkıntı daha vardı. Oraya da bir bakalım. Yok mu şurada çıkmam. Neyse bu madende bir şey bulamadık. Şuraya bakalım. Allah. Zombi. Yan lan. Yan lan. Allah vurdu. Ah. Lan beni yaktı. Ah. Allah'tan söndü. Tamam. Yemeğim açlığımızı gidelim. Aa, creeper. Dışarı gel de dışarıda patlatayım seni. Bari. Dışarı şimdi patlamış başladı. Ha. Ah, headshot. Olmadı şey. Ah, headshot. Allah. Sonra patlamadı. Headshot atamadım. Neyse.
Bir dur diye bir şey diyeceğim. Bir dur diye bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar, demirleri topluyorum şu an. Ne kadar kömür çıktı buradan da. Çok fazla kömür çıktı. Neyse, bu kadar kömür yeter ya. Daha diğerlerini toplama gerek yok. Şuradan devam edelim biz. Ne olursa. Burası üstü çıktı arkadaşlar. Buradan devam ediyor tekrar. Arkadaşlar burada bir şey var herhalde. Aha. Allah. Şerefsiz. Git lan buradan. Kaçta mı doğdunuz? Oradaki sandık, iki tane sandık mı var, bir tane mi var? Orada bir tane var yani. Lan yürü gidin. O şey alacağım mı? Gitmek kır. Sandığı alacağım. Git lan buradan. Aha. Yani kötü değil sonuçta. Kitap, şu büyülü kitapları da alalım. Kova da alalım. Tamam ya. Çok da kötü ama yani ben beğenmedim çok sandım. Aha. Neyse arkadaşlar, buradan sonra az önce gördüğümüz yer vardı ya. Oraya gideceğiz. Akşam olmuş. Bir dakika, neyse boşver şimdi şuraya ineceğiz arkadaşlar. Bakalım burada burası uçurum ya. Buraya inmiyor. Ya da oraya inmeyelim yani. Buraya vazgeçtim ya. Oraya inelim. Burası daha iyi. Çabuk ışık yapmam lazım. Ben şimdi oraya gidince o demirleri ısıtacağım arkadaşlar. Demirleri ısıttıktan sonra kılıç kazma yapacağım. Eğer bir de ayakkabılık yapacağım, ayakkabılık yapacağım. Ben ineyim aşağı. Burası var. Burası çıkmak zorsa tam burada pişiririz bunu. Burada da demir çıktı.
Tamam. Şimdi burada kömürlerimizi ısıtabiliriz. Yani dönebiliriz. Ama ondan önce biraz taş kazalım. Fırın yapmak için. Tamam mı ya? Bu kadar fırın için yeter bu taşlar. Bıraktım. İleride şurada eğer obsidian varsa eğer lav karışım falan. Burası hala aşağı iniyor ama şuraya kapatmam lazım. Sudan gidersen olmaz. Şuraya da kazanayım. Arkadaşlar burası devam ediyor. Nereye gidiyor lan? İki ayrım yolu var. Şuradan gidelim. Örümcek. Ne yok kılıcı? Kılıcı habire koymuş. Git lan. Lan yürü git. Elma nerede elma? Elma alalım gidelim. Tam duymuyor mu? Hey bir şey olmaz. Burası yukarı doğru çıkıyor. O demir, hayır sakın patlatma o demirleri. O demir bana lazım. Gel gel gel. Seni uçuruma atacağım. Seni oradan aşağı atacağım. Gel. Ha buradan aşağı atacağım seni. Gelmedi. Bunu biz getirmemiz lazım ama headshot. Allah. Patladı tamam. Oradaki demirleri almamız lazım. Şuradaki kömürleri de alalım. Buradan biraz alalım kömür. Arkadaşlar bir videodan direkt elmas bulamayacağım. Aa, şuradaki kömür, benim şuradaki demirleri niye almıyorum ya? Hep demirleri almıyorum. Şu üste doğru gidelim bakalım ne var orada acaba. Bir şey yokmuş. Hayır çıkmaz. Burada şey çıkmaz. Şey tamam şuraya crafting'imizi koyalım. Şuraya. 10 tane yeter mi acaba? Bir tane fırın yaptım. Neyse arkadaşlar ben kömür demirleri ısıtıp ısıtıp geliyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, demirlerle etler pişiyor. Üzerimde 13 tane demir var. 4 tane et var. Neyse biraz daha bekleyelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, demirlerimiz pişmek üzere. Şuraya gereksiz olan şeyleri koydum. Taş eşyalar gerekiyor çünkü artık demirden eşyalarımız olacak. Mesela şöyle şuraya bir tane kazma yapalım. Bir tane de kılıç yapalım. Daha sonra şey yapacağız. Dur şunu al, şunu al. Kılıçı da şimdi şeytan çünkü şey gerek yok onlara. Şimdi üçlük yapalım şöyle. Kılıçları yapalım. Evet, artık bir yeleğimiz var. Pantolon yapalım. Pantolonumuz da var. Kasklık da yapalım. Kaskı yetmedi arkadaşlar. Aa, burada varmış tek. Sadece iki tane daha demir ihtiyacımız var arkadaşlar. Daha sonra hiçbir şey. Şu kömürleri de alalım şuradan. Artık bundan sonra demir kıyafetlerim var.
Yusuf. Dur dur dur. Bir şey diyeceğim. Hı? Tamam.
Olmaz. İskeleti de ölecek. Bu ne ölecek? Öldürün bari. Allah! Lan zombi geldi. Lan sen ne işin var lan burada? Git lan. Allah bismillah. Lan git oğlum, bunlar nereden geliyor böyle? Şu okçu öldürmem lazım iskeleti. Şuraya bakacağım burada. Burada koyunun ne işi var? Demir buldum ha. Ne?
Yusuf.
O altın buldum arkadaşlar.
17 dakika. 17 dakika. Tamam. Kapatıyorum.
O arkadaşlar bayağı bir yer buldum ama arkadaşlar burada bitmek zorundayım. Neyse arkadaşlar, bu ikinci videosu gelecek bu bölümün. O yüzden ikinci videosunu kaçırmayın. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.